Herkese merhaba. Bugün bununla tartışacağız. Evet, kaçakçı Penny olayı. Ya, evet. Zaten gö görüyorsunuz kaçakçı Penny. Bakın göstereyim. Ya bu kaçakçı Penny. Evet, bakın burada şey var. Hani hani ne, ne desem şam ş, şampiyonluk mücadelesi yok mu? Mu ondan var. Yani güç liginden var. Bu bu güç ligi normalde. Bu da bu da şey, tahmin edin. Kaçakçı Penny'nin kulukluk kafatası. Evet, şimdi evet buradaki detaylara bakmış olursak göstereyim hemen. Resmi mi büyütebiliyorum da.
Yemek yiyeyim. Evimde yiyorum.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Evet, şu an burada daha çizgi var. Evet. Bakın. Şuradaki yolda çizgi var. O yol nereye gidiyor? O, oradaki yolda merak ediyorum ben de. Bak bak hemen göstereyim. Dur dur. Göz göstereceğim. Dur dur şöyle de. De. Sansam bu no no şuraya gideceğiz. Evet. Evet şimdi böyle kaçakçı Penny'nin olduğu yolu lo göstereyim. Şu, şurası. Orası nereye gidiyor? Merak ediyorum ben. Ben ben orasından şüpheliyim. Başka nerede var? Ha. Şuradaki çalılık yeni karakterlerin olabilir.
İstemiyorum.
Evet. Mesela kaçakçı Penny biraz tastı var ama Brawl Talk yapımcıları da şöyle bir şey yapmış. Bakın şimdi. Nasıl desem ha. Hani hani ne güç lige gelmişti ya. Bakın oradaki hava lafın hava üstü rozeti T elli de, de, de ama o yanlış bir kere. Yanlış. Kaçakçı Penny ile yirmi beş uzay üstü tü rozeti. Evet. yirmi beşe uzay üstü rozetini alabilirsiniz. Mesela bende var o. Bakın kaçakçı Penny'yi ye alamadık söyleyeyim. yirmi beş bin istiyordu bizden. Evet. Evet, kaçakçı Penny şu an karşınızda duruyor. Evet, bunu like atın. Penny'nin gizemli de gelecek. Evet, kaçakçı Penny'nin arkasında ne var lan? Lan?
Dur dur dur. Demin bitmiştim. Evet, buradaki göz ne? Buradaki göz ne lan? Bu buradaki göz yedek karakterin olabilir. Yani şurada. Bakın gösteriyorum. Yeni karakterin gözü olabilir. Mesela tuvaletinde öyle bir şey yok. Bu bu yeni karakterin gözü gözü olabilir. Belki Sultan'ın yardımcısı da ol, olabilir. Albay lafında. Evet. A, altıncı sezonu bek bekleyeceğiz. Evet. Brawl Talk. Şuna şöyle su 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 içmeye gidelim. Bu ne ya? Ben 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 altıncı sezonu istiyorum. yedinci sezonu istiyorum. Yeni karakteri istiyorum. Evet. Ha, hayatta kalabileceğiz. Ama böyle bir şey var. Neydi? Hani? Dur dur. Hemen tekrardan çıkayım. Evet. Şimdi bir bekleyin bir. Evet, bu bu detayı da size göstermiş oldum. Dur. Like atın, bir bildirimleri açın. Evet. Şimdi Brawl Stars'a gelin. Şimdi. Bakın. Dur dur. Brawl Stars'a ge gireceğim ben ilk önce. İlk detayımız Brawl Stars'ta. Evet. Şimdi de hani ne şöyle bir şey gelmişti ya. Ee, neydi? Bakın kaçakçı Penny elli. Bu da elliydi Brawl Talk'ta hatırlarsınız. Bu, bu, bu yanlış bir kere. Bak bu da elli, bu da elli. Bak. Bu, bu, bu elliken yanlış. Bu doğru ve ve bize kandırdılar Brawl Talk'çular. Buradaki yirmi beş aslında yanlış. Buradaki ise neden elli o olmadı? Neden kaçakçı Penny yirmi beş olmadı? Aç. Amaç o. Buradakisi neden yirmi beş olmadı? Neden? Neden bu elli elli olmadı? Şu şöyle ki ben ben bir kere oynadım soloda. Soloda mıyım ben? Aynen solodayım. Evet. Şu an lan like atın, bildirimleri açın. Bakın. Bakın. Şunu size göstermeye olayım. Bakın bu bu bende var. Hatırlarsınız. Bunu almıştım ben ama videosunu çekmemiştim. Kaçakçı Penny de de göstereyim.
Bakın yeni karakterin gözü de burada.
Ben Slenderman olacağım.
Bir de taletinde de yeni neye gözü var. Bakın buradakisi si si, si uzaydan alınacak. Bak bak bu bu uzaydan geliyor. Sanırsam kaçakçı Penny'yi Y L L O L oynayın. Bakın şimdi. Atışı şu şekilde. Bakın şöyle atıyor. Bakın bende kaçakçı Penny yok da Penny'nin rozetleri var bende. Evet. Evet bakın bakın kaçlı vuruyor. Tale T normal Penny gibi. Dudu kaç vuruyor? Lan baya bu bu kaç vuruyor? Bu kaç vuruyor? Dudu. Hemen şurada denemek istiyorum. Uf. bin otuz vuruyormuş dostlar. Taleti de bin üç yüz seksen vuruyor. Mesela ben taletini şuraya koyayım. Ben şuraya getirdim. Talet onu patlatır. Ben de şuradaki robotlarla geleyim.
Ha ha ha. Ben Slenderman. Ha, ha. Benim korkunç evim almayın.
Evet. Taleti patlattıktan sonra videomuz uzun da olabilir.
Ben
Mutlaka like atmayı, bildirimleri da açmayı unutmayın. Evet. Evet, hadi bakalım. Bu detayımız da güzel.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Hatta durun ya.
Ben çok korkuyorum.
Biraz ben de pataklayayım.
Ölürüm, ölürüm,
Evet. Normal atışında gördünüz.
ölürüm.
Hasarını da gördünüz. Şimdi ben tekrardan YouTube'a geleceğim.
Biliyorum.
Ben tekrardan YouTube'a geleceğim.
Oğlum.
Evet, kaçakçı Penny şu an burada. Kaçakçı Penny. Evet. Göstereyim. Kaçakçı Penny'miz burada. Evet. Bunu göstermiş oldum. Dom, dom. Fakat size fiyatını göstermedim diyecektim.
Bana, bana ölürüm. Bizim
Tim. Evet. Fiyatını son kez göstereyim. yirmi beş binle satılıyor. Bakın satın al dediğimizde yıldız puanı yedisiz ama bakın yukarıya
Yok.
üç üç bin dört yüz seksen sen şeyim var benim. Evet. Like atın, bir de da açın.
Hayır,
Nane'nin aksesuarını da alamadım. Her, her neyse yapacak bir şey de yok. Yok. Hadi hep suçu bir maç yapalım. Lan, lan evet Efe. Hadi de oy. Hadi bir maça girelim. Tamam, mam Soto. Hadi.
Oo. Okul istemiyorum. Çok sıkıcı.
Modis kardeş ne yapıyorsun?
Oha.
İyiyim dostum ben. Ben ben mezarcıyım. Sotu var o da. Onu alabilir misin?
Tamam.
Ben dokuz yüz bulalım. Sutu. Sutu da, da öldü.
Bey.
Evet şu an güzel gidiyoruz Sutu.
Oo.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Burada iki, iki, iki tane kutu var. Bunu paylaşmak istedim.
Ah.
Hadi gidiyoruz. Evet, like atın, bildirimleri açın.
Ben sizi böyle mi yapıyordum?
Şu an.
Ben sizi böyle.
Aa gördüm. Gördüm. O da lan.
Ah.
Kaçtım ben şu an. Mod sen o sen o sen oldu o yere geldim.
Polis. Polis. Şimdi
Ona Sutu geldi, Sutu. Sutu'dan kaçın. Bayram geldi. Öldüm. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya öldüm ya. Bu ne? Ne? Arkadaş ben bunu sevmiyorum, sevmiyorum. Ya kaybetmemize rağmen, rağmen ben bunu sevmiyorum. Yok, yok arkadaşlar. Like atın. Bir daha da açın. Hadi bakayım. Hadi. Ya ya öldüm ya. Ya olsun ya. İki eksi yedim. Bir şey olmaz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Sonra çıkan videoda da izleyin. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.